Bense şeyhimin elini öpemedim. Bakın yine bir bayram daha geldi. Bense şeyhimin elini öpemedim. Şeyhimin o eli gül gibi kokan eldi. Bense şeyhimin elini öpemedim. Bak şeyhim, vekilin bize küsüyor. Bizi görünce o yüzlerini çeviriyor. Onlar ki çokça hatalara düşüyor. Bense şeyhimin elini öpemedim. Şu Konya ili de burnumda tütüyor. Seyit Ağamın o bülbülleri ötüyor. Hava soğudu, sofiler bizi örtüyor. Bense şeyhimin elini öpemedim. Tövbeyi unuttuğum günde batıyor. Her gün sanki şu günahlarım artıyor. Nefis çok kötü, gamsızca yatıyor. Bense şeyhimin elini öpemedim. Sofi olan artık bizleri çağırmıyor. Bir gün bile onlar bizleri aramıyor. Sofi, Sofi'nin yarasını da sarmıyor. Bense şeyhimin elini öpemedim. Ali Çoban'ı hiç kimseler sormuyor. Artık Sofi de o sözünde durmuyor. Sofi olan Sofi'ye kafayı yormuyor. Bense şeyhimin elini öpemedim. Bense şeyhimin elini öpemedim.